Şu, şu giriş var ya mesela. Burayı düz düz dolgu, dolguyla düzle.
Şehirde çekilen su sıkıntısı konusuna değinen Hacıbektaşoğlu, yeni su kaynağı arayışı içerisinde olduklarını belirterek vatandaşların su israfı yapmamalarını istedi.
Sizlerle e, bu vesileyle buluşmuşken e, özellikle su konusunda bütün Siirtli hemşehrilerimizden e, hem bilgilendirmek hem de suyun dikkatli kullanılması için e, onların e, dikkatlerini e, çekmek istiyorum. E, iki ana kaynağımız var. Bir e, Hizan suyu Kezer'den gelen, bir de yine aynı Kezer Vadisi'nden Hesko suyumuz var. E, her iki kaynakta yüzde altmışa yakın kaynak azalması var. Şimdi az önce burada da e, su konusunda sıkıntı olduğunu biliyoruz. E, maalesef geçen sene buna hiçbir şekilde ihtiyaç hissetmemiştik. Münavebeli e, su vermek durumunda kalıyoruz. Hesko hattından kırk beş köy ve mahalle e, istifade ediyor. Hizan suyundan e, Tillo, Gökçebağ, e, Kurtalan, Kayabağlar, Atabağı ve Siirt merkez besleniyor. Yine birkaç köyümüz, mahallemiz e, su ihtiyacını karşılıyor. Tabii e, bütün e, Siirt merkezdeki vatandaşlarımızdan anlayış bekliyoruz. Ancak bütün köylerdeki, mahallelerdeki özellikle e, köy, köylülerimizden çünkü e, biraz e, tüketime dikkat edilmesini istiyoruz. Biraz değil, bu konuda çok dikkat etmemiz gerekiyor. Suyu çok dikkatli kullanmamız gerekiyor. Tabii geçen yıl arkadaşlar e, Haziran ayında, Temmuz ayında ilave kaynak e, temini çalışmalarına başladık. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü ile çalışmalarımız devam ediyor. Burada e, Hizan suyu su alma yapısının iyileştirilmesi, orada gelen rüsubatın önlenmesi için ihalesi yapıldı. Orada çalışmalar başlayacak. Bunun dışında ilave kaynak temini ve arıtma kapasitesinin arttırılması şu anda proje aşamasında. Önümüzdeki sene, bu sene kazma yer teslimi yapılıp yani yapım ihalesine çıkılabilir mi? Onun için uğraşıyoruz. Yani bu konuda çalışmalar devam ediyor. Hem e, sanayi kullanımı, e, evsel tüketim için ilave kaynak suyu temin çalışmalarımız yeni değil. Geçen sene Temmuz ayında başlayan çalışmalarımız devam ediyor ve bu konuda e, proje aşamasında, proje tamamlanacak. İnşallah bu sene e, sonunda veya önümüzdeki yıl başında inşaat çalışmaları proje tamamlanınca e, iki bin yirmi iki yılı e, yapım programına alınmıştır. Yapım programında, D S I, D S I yapım programında inşallah bu da gerçekleşecektir. E, bütün bu ilave kaynak suyu e, temini çalışmaları devam ederken e, yine e, bizim tabii e, bütün dünyayı, Türkiye'yi izliyoruz. İklim değişikliği e, çok ciddi bir e, sorun olarak insanoğlu böyle bir sınav verecek. Allah korusun e, E, tabii e, bu sene ciddi bir kuraklık e, yaşadık. Bütün Türkiye yaşadı ve çok ciddi bir ürün kaybı oldu. Bu konudaki destekler de e, dönüm başına destekler de verilecek. E, bu konudaki çalışmalar da e, tamamlanıyor. E, su yönetimini ve e, bunu e, en e, baştan planlayarak e, tüketime kadar e, her şeyimizi bir gözden geçirmek zorundayız. İlave kaynak temini yapılsa da suyumuzu çok dikkatli kullanmak ve e, tüketmek zorundayız. Kaynaklarımızı e, korumak zorundayız. Bu konuda bütün vatandaşlarımızın e, anlayışına, sabrına sığınıyoruz. E, suyu herkesten kulla- e, dikkatli kullanmaya davet ediyoruz.